Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kartal Zeolana. Bugün sizlerle birlikte World War Z Aftermath oynuyoruz. Yanımda Ata var. Hoş geldin Ata, hoş geldiniz izleyiciler.
Şundan.
Alıyor musun bunu?
Yok almayacağım, aynen al sen. Ay ay. Yankı mı yapıyor?
Ben de yapmıyor. Beni al, gene aldı bu adam ya. Ben bıktım bu adamdan.
Kim o? Neredesin oğlum?
Yanındayım oğlum. Bizim adamlar aldı.
Ha.
Burada bir şey var mı? Geldim bak nasıl hızlıca buldum.
Onu bence var ya bak.
Uzun zaman saklayalım.
Artık aynen.
Oo, hızlı koş, hızlı kaç kaç kaç. Arkadan elemanlar geliyor. Ha.
Aldım aldım.
Eyvah, yaktım yanlışlıkla.
Şurada bir silah milah vardır ya bakayım. Bu ne abi, hep Glock ya. Bu ne, bedava mı dağıtıyorlar Glock?
Şunu ben alayım ya, aldın mı?
Çaldım ya biraz, sanki öyle oldu.
Dur, çık oradan, çık oradan.
Bir iki tane geçirdim buna ama. Neyse reis boş ver. İşlemiyor buradan çok. Kapıyı açayım da seni bir yüz yüze bıraksaydım.
<laughs> Sen benden ne istiyorsun ki?
Kapıyı açacaktım da iki kapı olduğu için açamadım birazcık.
<laughs> Sen benden ne istiyorsun ki? Allah Allah.
Hiç canım yani bir yüz yüze gelseydiniz bir.
<laughs>
Bir alsaydı boynundan tutup bir yere vursaydı seni.
Burayı patlatmıyorum hatta, ben bombayı kullanıyorum ya C4'ü.
Patlatma burada ya. Ama.
Gel gel şuraya, şurada gösteriyor.
Dur şunu bir indireyim aşağı. Şartel atmışlar. Şunu da bir aşağı indireyim ben.
Burada da işaret var, gel gel.
Dur reis bunu da iş indireyim aşağı bir dur.
Dur bak yukarı çıkıyorum.
Tabancam nerede benim ya burada?
Ya gene gel, geçti önüme. Ondan sonra ben suçlu oluyorum.
Allah pompalı var, ben biraz pompalı oynayacağım ben ya. Çok AK oynadım. Canım pompalı istiyor, biraz pompalıyım bunları.
Ben de aldım vallahi direkt içeri. Ata sana koşuyor, koşarak geldi.
Dayı pompalı ya.
Haberin olsun.
Aldım aldım, pompalı pompalı güzel tekliyor. Ama reis AK de bir başka ya.
Açtım. Kapı açıldı, gidelim.
Bilmiyorum ya.
Şuralara baksana biraz.
Hayır.
Var mı orada bir şey?
Baktım ben. Bak bir şey de AK mi oynasam reis? AK'de bir.
Aa füze var. Gel şunu al. Ha sende var. Ben aldım.
Ah, neyse ya. Ne var?
Füze. Aldım ya. Oğlum canlandı mı?
Hadi gidelim ya.
Gidek gidek bas. Aa şurada şey. AK. Ha. Pardon. Arkana bak azıcık arkana. Ey.
Pompalı ağırmış, koşamıyorum.
Allah'a emanet birader.
Allah Memo. Çık.
Ne ya? Neydi oğlum o? Açtım burayı. Bir şey var mı buralarda? Yok. Nere bura? O bombayı almasana, ben alayım. Gel birader sen aşağı atla. Bir şey gözükmüyor. <coughs> Yeni gelenler hoş geldiniz. Şurada var bandaj var. Ben bandaj basacağım. Canım yok. Hoppa. Al, koruyorum seni. Burası sandık var mı? Yok. Yavaş be birader, canım kalmadı be. Ben gidiyorum bir daha bandaj basmaya.
Oğlum sen ne çok bandaj basıyorsun.
Oğlum şurada var. Şey var, dörtlü bandaj var ya. Aa şunu alsana, gel gel, burada bomba var. Gel gel yanıma gel.
Oğlum bir tane silah buldum, sanki bomba atıyor. O kadar iyi ki.
Bakayım.
Bak. Şu.
Oo, güzelmiş.
Çok mermisi çok iyi. Bu charger mıdır nedir? Ona birader bir vuruyor. Adamı geri tepiyor.
Bize lazım olan da birader bir tane taret mi koyacağız buraya?
Ama mermisi az. Kral gelsene bir ya.
Geldim kral.
Bak burada ne var.
Nerede? Orayı patlatmayalım ya. Patlatalım mı?
İyi patlatma.
İleride lazım oluyor ya.
İyi ki.
Bekle biraz.
Ay şifre yanlış girmişim.
Başlattım birader.
Ne yaptım ya?
Hey birader.
Bizim buralar taret doluydu. Biz buraya oynadık arkadaşlar. Sağ olsun Mehmet Bey kaydı yapamadığı için tekrar oynuyoruz.
Aa, ben yapmadım. Benim hiçbir suçum yok. Lütfen. Sen oradan çık da bir taret koyayım ha.
Şunu patlatma. Bak şimdi kesin onu ha, tamam.
Neyi?
Patlatma onu. Birazdan patlatalım.
Neyi lan neyi?
Şunu işaret attım ya.
Görmedim ama boşver.
Ben bir bunları da attım. Yanımıza bombayı sen mi attın?
Ben hiçbir şey yapmadım ama. Bum.
Bum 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 bum.
On mermim bitti. Güm güm güm. Oğlum bu zombilerin ayağını parçalıyor lan bu silah. Ne biçim bir silah bu? Sevdim bak bunu.
Ben de keleşi sevdim birader.
Zaten dayı o keleş.
Keleş bizi bitirdi be. Oğlum burada pompalı vardı.
Nerede?
Burada.
Ben az önce onu bitirdim ya.
<laughs>
Daha şimdi onu biliyor musun? Daha onun daha yeni soğuyordur hatta silah. Soğumamıştır bile.
Ben mi gideyim şuradan şey yapayım dur. Şurada roket moket varsa. Ne var? Bunu almayacağım bu arada, bu kalsın. Bandaj basacaksan burada bandaj var, gel.
Tam olarak nerede o?
Daha bitti, şansını kaybettin.
Nerede?
Tren mi geldi? Ne o ses?
Aynen tren geldi.
Çu çu yaptı ya adam. Oradan anladım. Mermi full gidecek o zaman.
Şunu ben bir tamir edeyim de bozuk kalmasın. Bir dahaki gelenler kullansın.
<laughs> Kullansın. Sen can bas, bak burada bir tane kit var.
Ya ben cam basayım da ya burada neden silah yok?
Var oğlum işte bir tane ne var? FAMAS var.
Nasıl güzellik. Hadi gidelim ya.
Aldın mı kiti?
Aldım aldım.
Bomba da alsaydın.
Yukarıda bir silah vardı, bir ona mı baksam?
Ben onu alacağım ha.
Pompa bunlar onlar.
Ha. Şey bilmiyorum. Şu benim. Hadi gidelim. Nerede?
Ne var aşağı?
İşaret orada.
Ben de roket buldum ya aşağıdan. Gelirken.
Şu bomba aldık ya, bize çok işimize yarayacak bence. Bomba C4.
Bakalım.
Bastım bu tuşa.
Bak bir mermi sıktım. Hemen durdu pervane, gördün mü?
Sen nesin böyle ya? Sen nesin ya?
Allah. Bu ne? Allah, ben görmeden alayım ya.
<laughs> Ben de taramalı oldum zaten bak.
Bak çakala bak, sömürmüş insan hiç bize haber vermiyor.
Hayır oğlum sen... Aa şurada bomba atar var, onu al onu.
Ya sendeki Glock mu?
Ha ben de...
Nerede?
Glock. Şurada.
Bende de bomba atar var. Oo dur o zaman. Çık.
Oy ya.
Ne oldu oğlum?
Onu öyle atmasaydın iyi olurdu.
Sana atmadım ki.
Ata arkana bomba. Kaç kaç kaç. Ben şuradan hep düşecekmiş gibi hissediyorum ama Allah'tan düşmüyorsun.
Kapalı var ya. Düşmüyorsun aşağı. Allah aşağı düştüm.
Geldim. Anca beraber kanca. Şuraya odaya girseydik ya. Gel bir gel.
Böyle bir mermi alayım ondan ya geldim.
Dur ben de alayım.
Heh. 90 mermi var oğlum, yetmiyor.
Buralar boş gibi ama. İçerisi de boş gibi.
Şunu yapmazsam olmaz.
Gel gel. Buraya gel. Girdim ben. Şu turuncu şey kırmızı karakter de yoruyor adamı ya.
Ne var lan burada? Uy, bunu mu alsam, bunu mu alsam? Kararsız kaldım. Bakayım şunda ne varmış.
Burada karakter bir şey yok buralarda.
Bandaj var. Bandajı kurudum reis.
Benim canım full ama gene de.
Ne alayım? Ne yapayım? Durmasın.
Kesinlikle. Az önce sonradan gelenlere lazım olan lazım olsun diyen ben değilim zaten.
Anladım ben, anladım. Sen yorma, anladım ben.
<laughs> Oo, senin taramalı makine varmış.
Evet ya. Ama bomba atar var, yapacak bir şey yok.
Allah Allah, benim pingim çıktı düştü.
Mermi alalım ya. Gel.
Ne diyor? Şu şeyi bulacakmışız. Buradan git. Ha. İşaret orada.
Bu ne? Bomba var mı, el bomban?
Var full.
Yok ki o zaman.
Ben işaretlere gidiyorum da.
Dur ben el bombası çaldım da. O yüzden geliyorum.
Bu. Aa, burada iyi ki de buna gelmişim. Bunlar boş.
Evet.
Bittik. Bitti bunlar.
Hadi o zaman.
Ben koşamıyorum, canım kalmadı.
Tamam sen koşmuyorsan ben de koşmayayım reis.
Yok.
Tut.
Doldu. Hadi ya. Ya biz az önce buradaydık.
Oyun dalga geçiyor bizle.
Ya az önce
Ağam eğlenir.
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez ulan?
<laughs>
bu elemanlara baksaydık olmuyor muydu? Oğlum burada da değil. Allah Allah. Diğer odaya götürüyor.
Tamam aldım ben bunu.
Ben şu kapıları kapatacağım. Neyse kendimi kötü hissettim. Bir şeyler gelecekmiş gibi hissettim.
Korurdum ben seni.
Eyvallah eyvallah.
Üçüncü nerede? Nereye gösteriyor?
Aşağı gel.
Ha, aşağıya gösteriyor.
Aşağı.
Hızlı hızlı koş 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 koş.
Baksana oğlum, kolu bacağı kopuyor direkt.
Ben taban... O bayağı şey vuruyor ha.
Bu bayağı iyi ya. O yüzden 90 mermi bu. Dağıtıyor oğlum adamı, parçalıyor direkt. Bunda var ya ne yararım he. Ortalığı. O yüzden bunu zor. Aha çık çık çık, bak şimdi, bak bak gördün mü Charger nasıl vuruyor.
O çar...
Allah ben dur şey yüzüme tükürdü.
Temizle temizle temizle, korudum seni.
Ah, ben aşağı kartı hemen alayım, yakında burada zaten.
Valla burada bir tane oda var da açmayacağım burayı ya. Burada bir tane daha oda var.
Neden?
Ben oda bakıyorum.
Ben buraya kart alıyorum, adam orada loot yapıyor.
Ha, al. Ben sana kit buldum burada. Laf söylüyor mu ben sana kit buldum diye? Al geldim.
Neyse. Şu iki şeyi alsana.
İsteğin olsun. Ya baktım bak tekte buldum, görüyorsun değil mi? Ben neyim böyle ya?
Evet.
Oğlum bu zombiler canlıymış. Kaç kaç kaç.
Tarıyorum, koruma ateşi var benden sana. Rahatta kal.
Oo.
Oğlum at ağzımın içine at.
<laughs> Hasar vermedi ya, ondan attım. Arkanda var, arkanda. Aldım. Ya şunları al da aşağıdaki kırmızılıları öldürüyorum. Aa bayıldım. Hah.
Çok bomba harcıyorsun reis.
Aşağıda charger geliyor. Onu almak şart.
Ya ben onu alırım, sen onu boş ver. Önümüze bakalım biz.
Aldım. Dur ne yapıyoruz? Karşıya gidiyoruz. Koş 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 koş. Ben bir kit bassam güzel olacak aslında.
Ben de bir mermi bulursam güzel olacak. İki mermim de bitiyor, az kaldı.
Tamam geçtik. Aşağıda mermi stoğu var.
De.
Sen mermi al, ben seni koruyorum. Bir de ben mermi alayım, sen beni koru.
Sen beni Ulan medkit var da medkit bastım, medkit yok. Tüh, Allah sizi kahretsin.
Ben de bastım. Mecbur basacağım.
Oo bu da iyiymiş ha. Saldım onu.
Bakayım senin silahına bir bakayım mı?
Bunu aldım.
Oha oğlum bu ne?
Oğlum o çok güzel silah. Bak sana kullan bence onu, ben sana diyeyim.
Bir tür kullanayım.
Ben bir tur bir sen ona bin. Ne oldu lan, bir şey patladı bilmiyorum.
Oğlum o ne? Gel gel gir içeri. Kapı kapı. Ha, geldi bizim elemanlar. Bura ne?
Gene mi burası ya? Yine mi burası ya?
Koş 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 koş, durmak yok. Koş koş koş.
Durmak yok komi, patlamaya devam.
Oğlum aşağıda bir şey var da hiç bakamayacağım ona.
Ege burada mı?
Hayır.
Değil mi?
Koş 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 koş.
Ulan el bombası fırlatamadım, niye öyle?
Fırlattım ben seni yere.
Ben de fırlattım da kendim patladım, Allah kahretsin.
Oğlum vurmuyor, kendine vurmuyor. Aa. Az önce denedim, test ettim ben onu.
Of.
Hadi gel gel gel, girdim içeri.
Biri gitti mi bizim aşağıdan?
Oğlum bize bir eleman geldi. Yo yo, o gelmeden kapatamıyoruz, dur. Kim bu ya?
Al işte.
Enigma.
Bu eşeği bekle bir de.
Oğlum geldi geldi, kapat kapat. İnşallah içeriden mermi çıkar, yoksa bakalım şuralara bakalım, bir şey var mı? Gene yok ya.
Aa, hiçbir bok yok. Hiçbir bok yok.
Kit var mı? Kit var. Oo. Oğlum niye bu sefer böyle? Şu kapıyı aç. Neyse bu kapıyı açmışım.
Kral çok oynadık bence bu bölüm. O yüzden vermiyor artık.
Oha oğlum çok çok güçlü. Cidden güçlü.
Çok iyi oğlum o silah. Biri ağzıma ağzıma bomba atıyor, onun var ya ağzına vuracağım şimdi.
<laughs> Kim atıyor acaba? <laughs>
Bu ne lan, adamın direkt karşısına çıktım ama ona bir tane vurdum aşağı.
Oy güzel vuruyor, güzel. Geldim, yanındayım. O zaman ben
Bundan sonra AK'den sonra main silahım.
valla benim
Geldi bitti gel.
atladım aşağı direkt. Hoppa. Şu bombayı ben alayım mı? Var mı senin bomba?
Ya o içeriden alırsın reis. Bomba kavgası mı yapıyorsun bize? Bak burada var. Bu ne?
Ateşli var, ister misin?
Ne ya?
Alev silahı var.
Şey var bende. Bomba atar. Taret kurdum.
Oy bom. Dur bakayım, ben de bir tane bomba buldum. Şuraya
Sen şu taret C4'ü buraya koyacak mısın?
koydum bile. O yukarıda bir tane C4 var. Almasına izin vermesene.
Yukarıda bir tane daha C4 var, gel.
Aldırtma şu adama.
Almış alır oğlum o görürse. Bende var C4, alamıyorum o yüzden.
Aldım. <laughs> Hihihi.
Ya beni bir sal, beni bir sal ya.
Beni bir sal ya. Ya beni bir sal, beni bir sal.
Ben de buraya kurdum, etrafımızı kapatsın bunlar.
Tamam. Hayır hayır, oraya değil, oraya değil. Ah be.
Vallahi buraya kurdum.
O normal taretti ya. Otomatik değil o.
Yapacak bir şey yok reis, kurdum artık.
Beni korusana ki sen kasapçım.
Sen bir aç bakayım, seni koruyayım mı bilmiyorum şu an yani.
Kit aldım ben direkt, çöktüm.
Kim ağlıyor lan Mehmet?
Benim burada değil oğlum, senin orada.
Benim burada değil oğlum. Oğlum bu bebek sesi nereden geliyor?
Ha adamdan geliyor, tamam. Allah'ım dur mermi alacağım. Hadi.
Ben neden bebek sesi kimden geliyor?
<laughs>
Bizde bebek yok. Memo'da dedim misafir mi var acaba?
Yok misafirim de yok. Beklediğim biri de yok. Adam zaten AFK.
Tamam hadi başlat.
Başlattım.
Hay Allah'ım ya.
Ey Allah'ım ya Rabbim.
Ey Allah'ım yarabbim.
Bir de bununla uğraşıyoruz.
Oğlum bak burası güzel oldu ha. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Bak buradan böyle bir tararım var ya. Ta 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 diye.
Sol tarafa da koysaydın keşke bir şeyler buralara.
Ya bir şey olmaz ya. Her şeyi ben mi yapacağım birader?
O oğlum cidden güzel ha bu.
Oğlum canım gitti lan. Ama can bas.
<laughs> Önce bir kez daha vurayım böyle basayım.
Oh.
Olur mu?
Zaten zombilerden fazla hasarı sen veriyorsun reis, ben anlamadım. Oha bizim elemana çöktüler lan.
Hani nerede?
Kurtardım. Şu salağa bir tek atayım. Ben de. Şimdi bismillah ta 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 ta. Memo kötü haberim var, mermi aşağı gitmiyor.
Sen onu bir... <laughs> Ya.
Bu ne boka yarıyor o zaman?
Oğlum taramalı silah lazım buraya.
Sol.
Kaç kaç kaç. Bunun olmuyor. Ne var?
Onunla 20 kere gider gelirsin sen şarjör değiştir almaya.
Oo olmaz.
Sen onu salacaksın mı?
Boş. Hayır, salacağım da. Ha.
Salacaksan ben alırım. Suratıma tükürdü. Saldın mı?
Hayır. Silahsız kalmayayım diye.
Hadi salacaksan sal, alayım ben onu.
Salacağım. Silahsız kalmayayım diye salmıyorum, dur.
Hadi.
Oğlum çık önümden çık. Alevli atıyor lan bu mermileri. Al saldım.
Sol.
Al onu. Ben de seninkini alayım.
Aldım ya. Eyvallah. Mermi nerede oğlum?
Burada burada. Mermi bıraksaydı keşke bunda da biraz.
Ulan bu ne? Memo hadi.
Oğlum çabuk çabuk ele geçirdiler treni.
Evet sal bende. Solundan kapelin onları. Tamam birader temizledim de.
İyi temizledik.
Ulan bizim adam AFK adamı ben götünü kurtarıyorum ya. Atsın şunu.
Oğlum AFK değil kimse.
Oğlum adam AFK kalıyor bir an.
Çocuğa bakıyordur birader.
Olabilir de birader.
Şunun da mermisini harcayayım bari ya.
Hayır hayır hayır, harcama harcama, şuraya adam gelirse ne yapacağız?
İçimde kaldı, yapacak bir şey yok.
<laughs> İçimde kaldı diyor ya, kafayı yersin.
Kafayı yersin birader.
Kafayı yersin be ya.
Adam mermileri çökmüş hepsine ya. Oturmuş buraya mermi, sabahtan beri mermi.
<laughs>
Neredesiniz lan?
Çocuğu var birader, çocuğu alıp duruyor, sen niye adamın üstüne gidiyorsun ki?
Ben adam bir şey demedim ki şimdi.
AFK kalıyor diyor birader.
AFK kalıyor adam oturmuş mermileri yiyor dedim.
Ama AFK kalıyor.
Alakası var reis.
Sen dedin ya öyle.
Aha en üstteyim, çık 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 çık. Vixi'yi kurdum, çık.
Arkana bakmıyorsun ama hiç.
Ben onu da sen koru, yapacak bir şey yok. Allah arkamdan biri fena bana sıktı vurdu.
<laughs> Aldım.
Eyvallah. Buralarda bir şey var mı?
Yardım, bir tık yardım, bir tık yardım.
<gasps> Aşağı düştüm, dur geldim.
Tükürdü tükürdü yardım.
Neredesin?
Abo.
Geldim.
Yandık.
Bitti. Ez. Çık.
Aa, eline mi aldın lan sen onu?
Allah. Tabii oğlum.
Evet, bir bölümü daha bitirdik. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.